Evet, on T L deyip geçmeyelim. Evet, bütün makinelerimiz free'de. Vallahi maşallah. Olsun, az olsun, öz olsun. Bu arada hanımefendi çekiliş parasıyla oynuyor. Majör mü düşürdü? Evet, majör de düşürmüş hanımefendi. Tam kapıdan çıkarken çekiliş çıktı. Bir bakalım çekiliş parası ne kadar kalmış içinde. Evet, promosyondu. iki bin iki yüz elli kalmış. Daha biraz daha çevirmen gerekiyor. Gelir şimdi gelir. Hadi. Geldi mi? Hadi bol şanslar. Şöyle bir Clover'dan devam edelim. Burada bir heyecanlı şey var, grup var. Ne yaptınız ya? Oradan koşarak geldim ha. Olsun, devam ediyor. Hadi bol şanslar efendim. İyi eğlenceler.